Herkese merhabalar. Daha önce blog yazılarımda da duyurduğum gibi makine kırılması sigortası için bir eksper görüşü almak faydalı olur diye düşündüm. Ve bu konuda da tecrübeli IMT Ekspertiz'in kurucusu İlter Mutlu Türk. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Burada sorularımızı yanıtlamayı kabul etti. Hoş geldiniz Mutlu Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk Zeynep Hanım. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Biz size LinkedIn'deki ilginç sorularınızdan tanıyoruz. Hepimiz bir yarışa giriyoruz. Bunları yanıtlamak için çok da faydalı oluyor gerçekten. Teşekkür ederiz. Düşünüyoruz neler biliyoruz acaba diye. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz tanımayanlar için?
Tabii ben makine mühendisiyim. Üniversitede okurken sigorta eksperliği mesleğiyle tanıştım. Part-time sigorta eksperliği asistanlığı yaparken de çok sevdim ve eksper olmaya karar verdim. 2004 yılında eksperlik belgesine sahip oldum. 2005'te de naçizane IMT eksperliği kurdum. Ama ilk böyle deneyimim, yani eksper çantası taşıma deneyimim 99 yılı 17 Ağustos depremine kadar gider. Malzeme ve imalat üzerine yüksek lisans yaptığım için biraz daha böyle makine kırılması hasarlarına yöneldim. Aslında konusu makine ve ekipman olan her tür hasarın nakliyat da dahil olmak üzere ekspertizini gerçekleştiriyoruz. Tabii bunun dışında değerleme ve risk analizi işlerimiz de var. Dolayısıyla Türkiye'de nükleer santral dahil olmak üzere hasarını ya tespit etmediğimiz, değerlemediğimiz ya da riskini ölçmediğimiz hiçbir endüstri yok.
Çok teşekkürler.
80 bin civarında da bir hasar deneyimimiz var.
Teşekkürler. Harika. Oldukça da etkileyici. Bugün makine kırılması sigortasını konuşacağız. Takip etme fırsatınız olduysa ben 3 seri yayınladım bununla ilgili. Buna ilgi duyanlar ya da bununla ilgili bazı trikleri öğrenmek isteyenler için. Öncelikle makine kırılması sigortası nedirle başlayalım.
Evet, bu aslında bu soru günden güne cevaplaması zorlaşan bir soru haline geldi. Çünkü bizim sigortacılık hasar mevzuatımız 50'li 60'lı yıllarda yazıldığı için artık makina nedir sorusuna net bir cevap vermek eskisi kadar kolay değil.
Yani evde kullandığımız blender'dan nükleer santral reaktörüne kadar giden geniş bir yelpazede her şeyi makine sayabilmek mümkün olduğu gibi bugün artık makinelerden biz çok hassas çalışmasını beklediğimiz için bunu sağlamak amacıyla hepsinin içine de bir elektronik kontrol ve kumanda sistemi yerleştiriyoruz. Onunla birlikte bunların hepsi iç içe girdi. Ama çok basitçe şöyle söyleyebilirim. Bir enerji kaynağını bir güce dönüştüren ve o gücü bir mekanizmaya aktararak bununla bir iş yapmamızı sağlayan her türlü ekipmana makine diyoruz.
Peki şu soru çok geliyor. Siz de söylediniz artık makinelerin içindeki elektronik aksamları. Hangisi makinedir, hangisi elektronik cihazdır konusunda sigortalılar nasıl karar verecekler? Ya da siz burada nasıl bir tespitte bulunuyorsunuz?
Evet, bu sorunun aslında doğmasının sebebi makine kırılması genel şartları ve sigortası olduğu gibi bir de elektronik cihaz sigortası isminde bir sigorta ürününün olması. Aslında biz bunun hepsine bir ekipman sigortası deyip çıksaydık işin içinden bu soruya gerek kalmayacaktı. Şimdi yasal bir teamül yok. Yani makine kırılması genel şartlarının başındaki makine tanımlamasına baktığınızda ona uyan elektronik cihaz sayılacak şeyler var bugün. Elektronik cihaz genel şartlarının başındaki tanıma baktığımızda o tanıma giren makineler var bugün.
Hı.
Yasal bir sınırlama yok. Ama genel teamül olarak şunu söyleyebilirim. Bir ekipmanın pahaca yarısından fazla eğer durdurabilir miyiz? Kaydı. Çok